Neden böyle korkunç bir makine yapsın ki?
Bu devasa bir şirin sağacı mı?
Özümüzü çıkarabilmek için.
Peki bu kaplar niçin?
99 şirini duvara asmak için.
Yani Şirine ona formülü verirse...
Açgözlü Gargamel istediği kadar haylazı şirine dönüştürebilir.
Aa, çocuklar. Bu tam bir şirin mahşeri.
Olamaz.
Biri beni tutsun lütfen.
Burada geri dönüşüme çok ihtiyaç var. Düşün Şirine, düşün.
Şirine nerede? Şirine nerede?
İşte orada.
Ah, çok hızlı. Boyuna bayılıyorum. <laughs>
Bırakalım biraz koşsun. Gidecek bir yeri yok. Bu planım için harika.
Evet, evet.
Neden o kadar kızgınsın? Ben bir ördeğim.
Hep çat kapı gelip her şeyi mahvediyorsun. Yürüyen bir felaket gibisin.
Hey, bunu gözlerimin içine bakarak söyle.
Yapamam.
Aynen öyle. Çünkü bu doğru değil.
Hayır, yapamam çünkü gözlerinin başının iki tarafında.
Ya, saygısızlık ettiğini de görmem iyi oldu.
Sen acele et.
Niye bakıyorsunuz? Küresel ısınma yüzünden Prius alın.
Pekala, pekala. Onları atlattık mı? Affedersiniz. Cici köpek.
Sakin ol.
Hayır, olamaz. Affedersiniz, izninizle. Pekala, başarabilirim. Şirin baba. Neredesin?
Gargamel'in mağarasının lağıma açılmasına neden şaşırmadım acaba?
Üstad Winslow.
Şirin Baba.
Aa, Patrick bak.
Ne oldu?
Gargamel çok korkunç bir şey planlıyor.
Bu ördek de ne?
O Victor. Gargamel onu ördeğe çevirdi.